Aile hukukunda çeşitlemeler. Bu benim, aile hukuku benim hakikaten ne bileyim hani zaafım diyeyim. Öğrenciliğimde e, Tekinay'da birinci sınıf okuyup sınıf geçip Cenevre'ye gittiğimden Tekinay zaten aile hukuku açısından beni öylesine bir etkilemişti ki Cenevre'de adım Bay Aile Hukukuydu, çok samimi söylüyorum. Yani büyük bir tutkum vardı aile hukukuna. Birinci konu nişanlanma. Şimdi arkadaşlar nişanlanma herkes ezbere biliyor. İşte efendim nişanlanma karşılıklı evlenme vaadiyle olur. Nişanlanma evliliğe zorlamaz falan filan devam ediyoruz. İşte nişanın bozulmasında tazminat gündeme gelir vesaire. Nişanlanma bir sözleşmedir. Ve nişanlanmanın şekle tabi olmadığını hukuk fakültesi birinci sınıfının ikinci sömestrinde bütün arkadaşlarım bilir. Bilir. Bunu tabii bilir derken en iyi bilmesi gereken de nişanlanma ile ilgili kararları veren mahkemeler, hatta Yargıtay'ımızdır. Şimdi böyle bir Yargıtay kararı olabilir. Ben her şeyi biliyorum diye bir iddiam yok. Ne diyoruz? İştirak nafakasının eğitim giderlerinde kapsadığı, bu sebeple boşanma ve eğitim giderleri ayrıca bir tarafa yüklenmesini sağlayan protokol hükmünün geçersiz olacak. Niye? Niye bunu da anlamıyorum. Yani affedersiniz ama yani iştirak nafakası eğitim giderlerini de kapsıyor. Diyelim ki bunu Ahmet'e yükledik. Ayşe ile Ahmet boşanıyorlar. Anlaşmalı boşanma ve protokolde de diyor ki çocuğun eğitim giderleri sadece şey karşılıyor. Niye bu olmasın arkadaşlar? Ya böyle bir karar var mı bilmiyorum ama yani ayrıca bir tarafa yüklenmesinin zaten normalde yakışanı hangi taraf güçlüyse bunu karşılamalı. Mal ayrılığı sözleşmesi düzenlerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Her şeye dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Her şey. Yani bir defa evlenirken yapacaksınız bu mal ayrılığını. Yanılmıyorsam Neslihan bekardı. Herhalde evlenmeye niyet etti ki çok sevinirim böyle bir şey varsa. Ne olur böyle bir sözleşme yap. Sen zenginsin, o fakir, o fakir, sen zengin. Hiç, bunları hiç aklına getirme. Ne olursa olsun yapın. Efendim bizim aramızda